Arkadaşlar selamlar. Ortalık bir toz duman. AK Parti ve Ak Gençlik biraz işin yani farkında değiller. Bu savaş nerede olursa olsun bize bir şekilde dokunur. Yani oyun zannediyorlar, şaka zannediyorlar. Öyle çürük raporu alarak, askerlikten kaçarak, bedelli yaparak tabii bu konuyu çözemezsiniz. Arkadaşlar o gün hepimiz zarar göreceğiz. Tabii ki bu ülkenin fakir fukara insanları en fazla zararı görecek, onu biliyoruz. Şehitlik adı altında bizim gariban insanlarımızı sürecekler cepheye. Çanakkale'de arka planda İngilizlerle masa başında rakı içerken Osmanlı Hanedanı bizim 300 bin kişimizi kurban etmişti, parçalatmıştı. Aynı şeyi tekrar ben imkanım olsa müsaade etmem. Tekrar ediyorum. Çanakkale'de 300 insanımızı paramparça ettirirken rakı masalarında Osmanlı Hanedanı İngilizlerle iş pişiriyorlardı. Dolayısıyla da hani bizim kahramanımız, milliyetçimiz çok, geçin bunları arkadaşlar. İşinize bakın. Hadsizlik yapmayın. Durum ortada. İngilizlerle iş pişirip İngiliz gemileriyle madem İngiltere'ye gidecektiniz, 300 bin tane canımızı niye parçalattınız? Hainler diyorum. Biraz tarihi perspektif yapalım efendim. Önce şunu söyleyeyim. Amerika Rusya ile savaşır mı? Aslında benim kafamdaki senaryoya göre mümkün değil arkadaşlar. Amerika ile Rusya'nın kısa ya da orta vadede savaşması söz konusu değil. Aslında ben Rusya ile Çin'in savaşmasını bekliyordum. Yani yavaş yavaş eskiye göre güçlenen, kafa kaldıran Çin'in o kenarında çember gibi kendisini saran Rusya'nın burnunu oradan keseceğini tahmin ediyordum. Hala da böyle düşünüyorum. Ama bir an Amerika'nın sıkışmışlığı aklımı karıştırdı.
Yani bana sorsanız ben derim ki ya amerika ile rusya savaşmaz. amerika ile rusya müttefiktir. Arada savaşıyor. Gözükürler, çarpışırlar ama karşı karşıya gelmezler arkadaşlar. rusya ile çin'in savaşması yakın zamandır, yakın vadedir. Ben böyle bir tehlike görüyorum. Ama amerika rusya görmüyorum. Ama beni tedirgin eden amerikanın dünyada azalan, yani aslında çok güçlü, azalan bir şey yok. Hani görece sessiz kalıyormuş gibi, zayıfmış gibi hissedilmesinin önüne geçmek için amerika bir kafa gösterebilir mi? Ya bir dakika buradayım arkadaşlar deyip rusya'yı da bu arada hizaya getirme, bir taşla iki kuş, üç kuş. Yani bakın bu bir taşla 3-4 kuş demek arkadaşlar. Şimdi amerika rusya'ya minik bir kafa göstererek bir taşla 3-4 tane kuşu indirebilir. Aslında rusya ile çatışması hiç işine gelmez. Fakat işin ucunda bir taşla 3-4 kuş var. Şimdi dolayısıyla bunların tamamını bertaraf etmek için yapabilir mi? Evet yapar. Yani korkum o, amerika bir gemisini feda edip ortalığı toz dumana katmak için burada bir senaryoya yatabilir. Çünkü Amerikan gemileri müdahale edecek gibi bir izlenim alıyorum. Yani kışkırtmak için, yani Rusları vurmak değil amaç. Rusların bir iki noktasını böyle bir iki gemisini ya da noktasını vurup ortalığı karıştırabilirler. Peki ne olur o zaman? amerika rusya'yı gerçekten vuracağına inandırırsa rusya geri adım atar. Rusya'nın o gücü yok. amerika ile çarpışacak hiç gücü yok. amerika kafaya koydu, yani gözünü kızarttığını gösterirse, evet amerika rusya'yı vuracağını belli ederse, rusya'yı buna inandırırsa rusya geri adım atar. Ama buna inandıramazsa Putin geri adım atmaz. İnandırmak için de amerika'nın belli önemli silahlarıyla bir iki hamle yapıp bir iki noktayı yok etmesi lazım. Peki amerika bunu yaparsa ne olur? Tekrar ediyorum, benim senaryomda Rusya-Amerika savaşı yok. Rusya-Çin savaşı var. Ama amerika iş başa düştü deyip konuyu kökten çözmek için burayı çözerse nereleri çözer? Bir, Rusya'nın kafa kaldırmasının önüne geçer. rusya gerileme dönemine başlar arkadaşlar. İki, türkiye konusunu çözer. türkiye tamamen itaat eder. Üç, suriye meselesini çözer. Kökten çözer. Dört, Libya konusunu kökten kendi lehine çözer. Beş, Hindistan'ın almayı düşündüğü, alacağı, Rusya'dan alacağı silahlar konusunu çözer.
Ondan sonra bir başka bir etkisi de bu havadan kaynaklı dünyanın geri kalan ülkeleri de Kuzey Kore, Arabistan vesaire dahil tam ve sağlıklı biat ederler arkadaşlar. Tam ve sağlıklı biat ederler. Amerika bir taşla 5-6 tane kuşu vurmak için Rusya'da gerçekten bir Rus gemisini batırabilir, bir yeri bombalayabilir. Yani asıl senaryomda olmayan savaş şimdi bu bir taşla elde edilecek fazla çıkar olduğundan şu anda benim kafamı karıştırıyor arkadaşlar. Peki böyle bir savaş olursa ne olur? Kim zarar görür? Arkadaşlar, Rusya ile amerika böyle bir savaşa tutuşursa türkiye zarar görür. Zararını tamamen türkiye çeker. Bu Boğazlar Sözleşmesi delindiğinde Rusya Amerika'ya güç yetiremez ama Türkiye'yi hallaç pamuğu gibi savurur arkadaşlar. Bir kere binlerce şehidimiz olur İdlib'de. Rusya'yı hemen terk etmek lazım. Perperişan ederler. Yani Rusya savaşır, zararı biz görürüz arkadaşlar. Bu konunun karlısı kim olur peki? Arkadaşlar, bu konunun bir numaralı karlısı İsrail olur. 2 numaralı karlısı İran olur. 3 numaralı karlısı çin olur. 4 numaralı karlısı da Avrupa Birliği olur. Arkadaşlar bu konunun. Yani 1 numarada İsrail, 2 numarada İran. Ya bunlar İran meselesi aşağı yukarı yani kökten sıfırlanır gibi. Dolayısıyla çok karışık bir senaryo, enteresan, çok garip. Ama son sözlerim ak gençliğe. Ak gençliği ve ülkücüleri böyle bir savaşta bekliyoruz meydana arkadaşlar. Öyle oturduğunuz yerde oturmayın. Esip gürlüyordunuz 10 senedir. Asarız keseriz diye. Buyurun, meydan sizin. Sizleri Kırım'a davet ediyoruz. Kırım'a bekliyoruz. Bakalım kaçınız kaçacak, kaçınız gelecek. Gerçi askerden kaçmışsınız. Çürük raporu almışsınız. Adamın cebinde çürük raporuyla ahkam kesiyor. Vatan millet Sakarya hikayesi anlatıyor ya. Arkadaşlar cebinizdeki bedelli karnelerli ve çürük raporlarıyla nasıl konuşuyorsunuz siz ya? He? Ahlaksızlar. Çürük raporu cebinizde, oradan ahkam kesiyorsunuz öyle mi? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yani durum sandığınızdan daha ciddi ve kritik.
Evet, ben Amerika-Rusya savaşı normalde beklemem, beklemiyorum. Çin'le Rusya'nın çarpışmasını bekliyorum. Hatta Amerika'nın aslında Afrika ülkelerinden birine çökeceğini, çökmek istediğini yazmıştım 10 gün önce. Ama şimdi işler değişti gibi biraz karıştırıyorlar, zorluyorlar. Bir çakışma olacak gibi izlenim alıyorum, saygılar sunuyorum.
T D D D D D.